Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün Oğlak, Kova, Balık burcu diyoruz yirmi Kasım haftası için. Biliyorum haftanın ortasına geldik arkadaşlar. Rahatsız olduğum için atamadığım videoyu çekemedim de atamadım da. Hemen biraz toparlanıp geçtim başına. Bugün iki, son iki videomuzu da atıyoruz. Ve Oğlaklarla başlıyorum. Yükseleni Güneş burcu ve Ay burcu Oğlak olan arkadaşım. Ee, hadi bakalım. Bakalım bu haftanın genel enerjilerinde seni neler bekliyor. Arkadaşlar kolektife bir açılım biliyorsunuz. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Ee, ve kişisel danışmanlık istiyorsanız da Instagram Duru alt tire fal'dan ulaşabilirsiniz. Oğlak Burcu'm, hayatında bazı olaylar bu hafta biraz hızlı gelişmeye başlayacak, başlamış da olabilir. Değerlendireceksin, kafa karışıklığı yaşayacaksın, ertelemeye çalışacaksın. Bu işle alakalı da olabilir. Ama erteleme, araştırma yapmayı bırak. Araş, ertelemeyi bırak, yapman gereken araştırmayı yap, vermen gereken kararı ver. Güzel bir iş başlangıcı olabilir, yer değişimi de olabilir ama sana çok güzel gelecek. Hatta bir yükseliş, bir döküman, bir kontrat, evrak, kağıt, bunlarla uğraşacağın bir haftada olabilir. Devam ediyorum. Çok güzel geldi oğlaklar. Haydi bakalım, beğenen bütün arkadaşlarıma şifa olsun. Şimdi bu kısımla uyumlanan Oğlak Burcu'm. Ee, bak muhteşem kartlar geldi. Ancak burada diyor ki yaşadığın bazı acı gerçekler var. Bir şeyler güzel gitmeye başlayacak bu hafta ama yaşadığın sıkıntılar da var. Karşılaştığın acı gerçekler de var. Şimdi burada o acı gerçekleri yahut senin ayağına çelme takmaya çalışan o üçüncü kişileri at bir kenara. Burada diyor ki sana gelen muhteşem bir haber var. Çok güzel bir haber var. Büyük bir hayaline istinaden bir zafer elde edeceksin. Hayatına netlik gelme zamanı, başarı gelme zamanı arkadaşım. Büyük bir hayalin ve dileklerin gerçekleşiyor artık. Planladığın yolda başarılı olacaksın diyor. Aslında gerçekten e, çok güzel haberlerin geleceği bir hafta olarak gözüküyor. Devam ediyorum. Tılsım üçlüsü, Kupa şövalyesi, Kılıç kralı, Keşiş, Denge ve Başrahip. Şimdi bu kısımla uyumlanan Oğlak Burcu'm burada e, bak sana akıl verenlere dikkat et arkadaşım. Aslında sana dair e, bir şeyleri biliyorlarmış gibi, iyi akıl veriyorlarmış gibi görünüyor ama diyor ki onların akılları kendilerine yetmiyor. Akılları beş karış havada. Buna birazcık dikkat et. Sen kendi hayatında, kendi hislerinde doğruyu bulacaksın zaten. Bir de kafanı kurcalayan çok müthiş bir konu var. E, ciddi anlamda seni zora sokmuş. Buna dair de önümüzdeki süreçte bir haber alacaksın. Ayrıca iş yerinde e, güzel bir haber, güzel bir gelişme ya da güzel bir iş başlangıcı da olabilir. Bir zam haberi de olabilir. İş yerinde yaşayacağım bir mutluluktan bahsediyor.
Devam ediyorum. Kupa onlusu, kupa dörtlüsü, kılıç dörtlüsü, kupa kraliçesi, imparator ve büyücü. Şimdi bu kısımla uyumlanan Oğlak Burcu. Bakın. Beklemeye aldığın ama artık umudunun kesildiği bir konu var arkadaşım. Şimdi bu konu aslında çoktan gerçekleşecekmiş. İşle alakalı olabilir, kariyerle alakalı olabilir. Diyor ki sen beklemeye almışsın, çoktan gerçekleşecekmiş ama bazı negatifler yüzünden negatif insanlar ya da negatif enerjiler, nazar bile olabilir. Seni birazcık geri çekmiş. Ancak önümüzdeki süreçte bu beklenen güzel haber geliyor. Geliyor arkadaşım ve diyor ki konfor alanın genişleyecek. Ve hane halkı olarak güzel bir kutlama yapacaksın diyebilirim sevgili oğlaklar. Bir güçlenme, bir statü ya da bir yükselme durumu da söz konusu olabilir. Peki oğlaklar, Katina sizin için ne söyleyecek? Buna bakalım. Önce sizin için alıyorum arkadaşlarım. Ve üst sıra sizin için, alt sıra aklınızdaki kişi için. Şimdi sevgili oğlaklar, burada diyor ki Katina, bir bitiş yaşamışsın. Bir aldatma, aldatılma gibi bir durum da söz konusu olabilir. Bazı sırların ortaya çıkmasıyla bir bitiş, bir ayrılık yaşanmış. Ancak burada senin sorguladığın şey şu: ben bu kadar sadıkken sen bana bu yanlışı neden yaptın? Böyle bir durum var. Ama burada diyor ki e, öğrendiğin sırlar kadar öğrenmediğin de sırlar var. Ve bunlar seni mutluluğa götürecek olarak gözüküyor. Aklındaki kişiye baktığımda aklındaki kişi kesinlikle bu ilişkide güven elde etmeye çalışıyorum dedi. Evet, yaşanan kötü şeyler, kötü olaylar var ama senden vazgeçmiş değil. Ve diyor ki bu ilişki uzun vadeli bir ilişki ve daha da uzun vadeli olacak. Ve çapa kartı tekrar o güveni elde edeceğim diyen bir aklınızdaki kişi var. Bir yolculuğu var muhtemel sizin yanınıza ya da sizin ruhunuza ama bir yolculuk gerçekleştireceğim diyor arkadaşlar. Evet sevgili oğlaklar, beğenen bütün arkadaşlarıma şifa olsun diyorum. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin ve geçiyorum sevgili kovalara. Evet kova burcum, yükseleni güneş burcu ve ay burcu kova olan arkadaşım. Bütün abonelerimin niyetine yirmi Kasım haftası seni hangi enerjiler bekliyormuş kova burcum? Bir bakalım.
Şimdi sevgili kovalar e, diyor ki e, yani ilerlemek istiyorsun, başarılı bir adım atmak istiyorsun, başarılı olmak istiyorsun ama bu ilerleme arzusu yüreğinde varken sen şu aralar pes etmek üzeresin. Burada diyor ki emek verdiğin bir şey var, çaba sarf ettiğin bir şey var. Buna dair lütfen bunu koru, pes etmemen gerekiyor. Ee, karşına çıkacak imkanlar olacak ama sen çok ciddi kararsızlıklar yaşayacaksın. Bu kararsızlıkları şöyle bir kenara atıp, inceleyip, sık döküp, dokuyup vermen gereken kararı vermelisin. Bu kararı verdikten sonra ilerleyeceksin. Bir başlangıç yapacaksın diyor kartlar. Devam ediyorum arkadaşlar. İmparatoriçe, Değnek sekizlisi, Kader çarkı, Değnek üçlüsü, Tılsım kralı ve Tılsım dörtlüsü. Şimdi bu kısımla uyumlanan Kova burcu yaklaşık e, dört vadedir, dört hafta ya da dört aydır maddi olarak biraz sıkışıklığın var. E, ancak pratik zekanla bu durumların içerisinden kendini kurtarıyorsun. Hani e, yokken bile sana gelen bir nasip var arkadaşım. Ancak burada diyor ki e, şuradaki kısır döngünün içerisinden artık çıkıyorsun. Çünkü kader bak yine bir karar dedi. Kader seni bir karar vermeye zorlayacak. Evet, kararını vereceksin. Gelen bir haberin üzerine biraz düşüneceksin ve karar vereceksin. Bu karar senin yeni bir başlangıca imza atmana sebep oluyor. Ve önümüzdeki süreçte ee, bir konfor alanın genişliyor arkadaşım. Maddi bir kapı, maddi bir kazanç kapısı sana açılıyor diyebilirim sevgili kovalar. Devam ediyorum arkadaşlar. Kupası, kupa üçlüsü, kılıç onlusu, tılsım şövalyesi, kupa kraliçesi ve imparator. Bu kısımla uyumlanan sevgili kova burcu. Ee, şimdi imparator kartı aslında güçlü bir karakter olduğunu ama daha fazlasını istediğini söylüyor ve diyor ki bu konuda acele etmemelisin. Hani biraz akışta kalmalısın, biraz beklemelisin, biraz kabullenmelisin. Sen zorladıkça süreç uzuyor. Ama burada zaten seni bekleyen güzel bir kutlama var. Bak üç vade içerisinde. üç hafta üç ay da olabilir arkadaşlar. Ee, seni bekleyen bu kutlama gerçekten senin bütün geçmişindeki sıkıntılarını silip atacak. Ama acele etmemelisin. Ayrıca bir de bu ara e, merak ettiğin ama iletişimsiz ya da küs olduğun bir kişi var. Bu kişiye karşı, e, bu kişinin sana karşı iyimser bir adımı olacak ve bir iletişim gerçekleşecek ve sonunda bir küskünlük bitecek olarak gözüküyor. Devam ediyorum. Adalet, değnek altılısı, Değnek dokuzlusu, kupa onlusu, değnek şövalyesi ve kupa dokuzlusu. Şimdi bu kısımla uyumlanan sevgili Kova burcu, güvenle alakalı bir sıkıntın var. Güvenin sarsılmış olabilir. Biri hakikaten canını yakmış olabilir. Ee, tamam sen başarıya odaklanmışsın ya da kendi hayatına odaklanmışsın. Birilerine ya da bir şeyleri Allah'a havale etmişsin. Lakin zaten ilahi adalet tecelli etmeye başlamış. Ee, sen alçak gönüllülükle yoluna devam et. Hak eden hak ettiğini yaşayacak arkadaşım. Yolun bahtın açık olarak görünüyor. Hane içinde seninle alakalı ya da hanenle alakalı çok güzel bir haber var. Artık mutluluğun tadını çıkartacaksın. Geçmişi geçmişte bırak. Zaten sürüne sürüne gelecek olan bir karakter var. Sen yoluna odaklanırsan onun gelişi daha hızlı, onun pişmanlığı daha hızlı olacak olarak gözüküyor. Evet sevgili kovalar, peki Katina sizin için ne söyleyecek bakalım. Arkadaşlar önce sizin için alıyorum. Üst sıra sizin için, alt sıra aklınızdaki kişi için. Bu kolektife bir açılım biliyorsunuz. Lütfen size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Kişisel danışmanlık isterseniz de Instagram Duru alt tire fal kanalımızdan ulaşabilirsiniz bize. Şimdi sevgili kovalar, sizin tarafınıza baktığımda karşınızdaki kişiyi çok sağlıklı düşünmüyorsunuz. Yani nasıl? Hani bu benimle evlenmek istemiyor ya da bu benimle ciddi düşünmüyor mu tarzında endişeleriniz var. Şimdi bu kaygılar da sizin gerçekten sıkıntı yaşamanıza sebep oluyor. Sen istiyorsun ki bu ilişkide bana o güveni versin. Burada da zaten diyor ki dört dörtlük bir şekilde verecek. Sen bunu böyle istiyorsun zaten ve o da sana bunu verecek. Lakin e, kaygılarından kurtulman gerekiyor. Hani uzun vadeli bir ilişki olarak gözüküyor. Bu zamana kadar veremediyse bu saatten sonra sana o güveni nasıl sağlayacak? Ama bak burada diyor ki kendisi sağlayacak. Neden? Ben gerçekten bu işin evlilik boyutundayım. Ya da bu ilişkiye bu şekilde bakıyorum. Ama sen beni hayal kırıklığına uğratıyorsun. Ya gelip gitmelerin ya da çok fazla şüphelerin, endişelerin e, ya da içten içe düşünmelerin beni kaygıya düşürüyor. Eğer ki bu kaygılarından ya da bu güvenle alakalı sorunlarından kurtulursan emin ol ben sana ummadığın anda o mutluluğu yaşatacağım diyor arkadaşlar aklınızdaki kişi. Peki sevgili kovalar, sizleri de yolcu ediyorum. Beğenen bütün arkadaşlarıma şifa olsun diyorum. Ve geçiyorum balık burçlarına. Evet sevgili balıklar, yükseleni güneş burcu ve ay burcu balık olan arkadaşım. Haydi bakalım. Beğenen ve abone olan bütün arkadaşlarımın niyetine balık burcum. Bakalım bu hafta seni hangi enerjiler bekliyormuş.
Evet. Sevgili balıklar, haydi bakalım kolektifine yüksek hayrana bu kolektife bir açılım. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Kişisel danışmanlık isterseniz de Instagram Duru alt tire fal'dan ulaşabilirsiniz. Şimdi balık burcum bu hafta seni güzel bir kutlama bekliyor. Sana gelen bir haberle mutlu olacaksın. Bir kutlama yapabilirsin ya da bir kutlamaya dahil olabilirsin. Bir doğum haberi, bir mezuniyet ya da bir düğün haberi de alabilirsin, gidebilirsin. Gitmelisin de sana çok iyi gelecek olarak gözüküyor. İlişki içerisinde de affedici taraf olman gerekiyor dedi burada kartım. Yani yargılayan taraf sensin. Karşı taraf sana bir uzlaşmayla adım atacak. Ve senin de birazcık affedici enerjilerde olur, olman gerekiyor. Olursan toparlanacak olarak gözüküyor. Para konusunda biraz kaygıların var, endişelerin var. Ancak bu süreç önümüzdeki dört vade içerisinde bitecek arkadaşım. Biraz kendine zaman ayır, biraz ruhunu dinlendir, biraz kendinle ilgilen. Sonrasında zaten yolların açılacak diyebilirim. Şimdi düşen kartlarımı hemen alıyorum sevgili balıklar. Kupa yedilisi, kılıç altılısı ve kıyamet. Devam ediyorum. Kupa kralı, kılıç şövalyesi ve güç. Evet, şimdi arkadaşlar dürtüler, hırslar ve e, ego ile birlikte alınan bir karar sonrası bir uzaklaşma yaşanmış görünüyor. Şimdi siz ya da karşı taraf, ikinizden birisi ya da her ikiniz ego yaptığınız bir durum var. Bir uzaklaşma yaşanmış ama sen içten içe hesaplaşıyorsun. Hem kendinle hem karşındaki kişiyle. Ama burada diyor ki e, yani bu durum bitmemiş ya da üstü kapanmamış. Sadece şu an bir sessizlik hakim. Lakin karşı tarafla duygusal bir konuşma gerçekleştireceksin. Bu gerçekleştirdiğin konuşmadan sonra da kendini çok güçlü hissedeceksin diyebilirim sevgili balık burcu. Devam ediyorum. Kılıç dörtlüsü, kupa dörtlüsü, kılıç dokuzlusu, değnek kahyası, değnek onlusu ve değnek kraliçesi. Bu kısımla uyumlanan sevgili balıklar, şu an yüreğinde bir huzursuzluk, bir uykusuzluk, bir mutsuzluk var arkadaşım. Gözlerini kapatmışsın, bir konuya odaklanmışsın, çıkamıyorsun işin içinden. Yüküne yük eklenmiş gibi bir durum var. Ancak burada diyor ki geri çekil bekle. Hatta ve hatta balık burcum. Geri çekil bekle, o hak ettiğini yaşar, merak etme. Ancak burada sana artık yepyeni ve çok güzel bir yolun açıldığını söylüyor. Güçlü bir karaktersin, duygusal da olsan. Ancak yeni açılan yol seni daha çok kendine getirecek arkadaşım. Sana yük olan insanları artık geride bırakıyorsun. Artık yeni açılan yol gerçekten mutluluğa giden yol olarak gözükecek.
Devam ediyorum balıklar. Şeytan kartı, kılıç yedilisi, dünya kartı, baş rahip, tılsım ası ve büyücü. Şimdi bu kısımda enerjisi tutan balık burcu. Ee, bak çok hırslısın. İstediğin yolda azimle devam eden bir karaktersin. Burada diyor ki azminin ve sabrının karşılığını alacaksın. Beklediğin güzel bir haber var. Beş vakit içerisinde bu haber sana geliyor. Büyük bir hayaline kavuşuyorsun arkadaşım. Hırs yaptığın bir konu var. Evet, işte bu iş konusu muhtemelen. Yani ben iş olarak düşünüyorum ama aşk da olabilir. Ama sen cidden hırs yapmışsın. Bu beklediğin konuya istinaden de bir mutluluk yaşayacaksın. Bir fırsat çıkacak karşına olarak gözüküyor arkadaş. Ee, ve planladığın yolda, planların doğrultusunda başarı elde edeceksin diyebilirim. Evet sevgili balıklar. Rumi bizim için ne söyleyecek arkadaşlar bakalım. Önce sizin için alıyorum balık burcum. Sonra aklınızdaki kişi için. Yani üst sıra sizin için. Hemen açıklayayım. Bu sıra sizin için. Bu sıra aklınızdaki kişi için. Unutmayın bu kolektife bir açılım. Kişisel danışmanlık isterseniz Instagram Duru alt tire fal'dan ulaşabilirsiniz. Şimdi sevgili balıklar, aklınızdaki kişi için, önce sizin için başlıyorum. Balık burcum, e, ilişkide güven istiyorum. Bakın, ilişkide güven istiyorum dediğin bir konuda ya da gerçekten güvendiğin bir konuda bir tilkilik yaşanmış. Yaşanan tilkilik senin güvenini sarsmış. Ancak burada diyor ki e, sadakat de var ve sadakate dair sırlar da var. Yani bilmediğin şeyler var. Bu bilmediğin konular ortaya çıkacak ve bu ilişkide güven elde edilecek. Zara kartı diyor ki hayal ettiğin güzel günler yakında. Sadece beklemen gerekiyor. Aklındaki kişiye baktığımda onun gözünde tertemizsin. Onun gözünde masumsun ve güzelliği hak edensin. Selçuk Sasa kartıyla. Ve hatta Yakut'la diyor ki hem aşık hem tutkusu var hem umut ediyor arkadaşım. Yani onun gözünde gerçekten değerlisin. Bu aşkın karşılıklı olduğunu düşünüyorum dedi. Cesaretle bir adım atacak diyor bak çiçekler kartı. Dağıttım heyecandan kartları. Cesaretle bir adım atacak, bir eylemde bulunacak ve sana karşı bir yolculuk yaşanacak. Diyor ki bizim aşkımız karşılıklı. Bitmedi, bitmeyecek diyen bir aklındaki kişi var. Evet sevgili balıklar, kolektifine yüksek hayrına olsun. Beğenen arkadaşlarıma şifa olsun. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.